Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda size çok lezzetli bir köfte tarifi vereceğim. Bu anne köftesine çocuklarınız bayılacak. Öncelikle çok pratik bir tarif ve muhakkak denemenizi istiyorum. Bunu not olarak baştan söyleyeyim. Yorumlarda da görüşelim. Çift çekilmiş kıymamız mevcut burada. Dana ya da kuzu ne seviyorsanız. Şimdi içerisine arkadaşlar tuzumuzu, bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu, bir tane ince ince rendelenmiş olan soğanımızı suyuyla birlikte, yine ince ince doğramış olduğumuz maydanozlarımızı, yarım demet kadar maydanoz kullandım ben. Bir çay kaşığı kadar kimyonumuzu, bir tatlı kaşığı da yani 2 çay kaşığı kadar da karabiberimizi koyalım. Hemen yapmak istiyorsanız içerisine yumurta da koyabilirsiniz. Ama ben bunu difrize kaldıracağım buzlukta. İhtiyacım olduğu zaman kıymamızı çıkartıp köftemizi kızartıp afiyetle yiyebileceğiz. Ve yarım çay bardağı kadar da zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Kıymamızı çok güzel bir şekilde elimizle yoğuralım. Bende tırnak yok. Gönül rahatlığıyla oje de yok. Zaten o tırnakları da arkadaşlarımız nasıl kullanıyor çok merak ediyorum. Özellikle yemek yapanlar. Güzelce yoğuralım. O yüzden de eldiven takma gereği hissetmiyorum. Çünkü gayet hijyeniyim şu anda. Güzelce yoğuralım arkadaşlar. Ve şekillendirelim. 5-10 dakika yoğuralım. Eğer vaktiniz varsa dolapta en az yarım saat dinlendirelim pişirmeden önce. Böylece sosları içerisine daha iyi işleyeceği için çok daha lezzetli olacaktır. Ben başta da söylemiştim. Ben dolaba kaldıracağım. Böyle pratik hemen özel günlerde yapabilmek için kolay yemeklerimizden dışarıdan almaktansa bu şekilde yapıyorum ve kızım da çok beğendiği için bu tarifi paylaşmak istedim. Şimdi şekillendireceğim biraz dinlendirdikten sonra. Sonra da dolabımıza kaldıracağım. Gerçekten şahane oluyor. Buradan özellikle annelerimize hazır köftelerden almamalarını, içlerinde ne olduğunu bilmediğimiz Köftelerden almamalarını kendileri bu şekilde evde yaparak, ister hamburger köftesi, isterseniz kızartmalık, isterseniz ızgaralı köftelerinizi bu şekilde yaparak hem pratik bir yemek hem de çok lezzetli bir köfte tarifini vermek istedim. Videoların devamlı için de ücretsiz olan kanalıma abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifte de görüşmek üzere. Bildirim zilini açarsanız ilk önce siz yayınladığımda videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi bunu kapatıp dolapta biraz dinlendirelim. Evet arkadaşlar, dolapta yarım saat dinlendirdim. Ve şimdi görüyorsunuz sulanma da olmadı. İstediğimiz şekillerde köftemizi yapabiliriz.